Həcə salam dostlar. Mən Yusef. Və sizlərə bir yerdə gördünüz. Bravsta çanırıq belə bir daha gəlmək istəyirsinizsə. Aşağıdakı like atıb kanala abunə olmağı unutmayın. Keçə videomuza. Dostlar, biz sizlərə bir yerdə 12000 pulluq. Sonunda, sonunda 12000 pulluq. 12000 pulluq bu gün. Əslində e biraz kötü e pis ola bilər. Üzr istəyirəm. <Gülüyor> <Gülüyor> Mən pusmayacam. Tik burda çox yaxşıdır. Belə əsnət beləcəsi. Allah qupsacam içinə də eləyəcəm Allah. Tak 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 Dostlar, video da aldım. Nə deməyim? Dostlar, hə, hə də tiklənmirisə. Tik normalda burda çox yaxşı idi. Amma indi girdim. Gördünüz ki, dostlar 18 savaş qutusu və 4 büc qutu var. Bir dənə keçəndə 5 büc qutu olacaq. O da yaxında, bilmirsinizsə, 30 qutu savaş qutusu eləyəcəm və 5-6 dənə də, də büc qutu eləyib sonra Onun kutu açılımı gəlir. Nuran da olacaq yanımda. Hil eləyici. E, çıxartma taktik də. Karakter çıxartma taktik Onu eləyici. Siz də gəlmək istəyirsinizsə bildirimler açın. və kanal abone olmaq unutmayın. Bu video like atanın. like atanın. Eşit. Pirim eləmiyiz. Like atanı efsanevi çıxsın deyəcəydim. Tok tok tok. Etər çüsmürdü. Etər yaxşı düzsə mən çökərləm yəni. Eh. Dönə ver mə. Oh my. Binə hara öldü? Əf, uff, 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 uff. Osa video de yandırar. Reddit bir olduğunu Biraz az Yaxşıca 8 nöfer. Ve dostlar 4 nöfer. Son, son iki nöfer ve on kupa. On iki ama yakin ki bir Biz ölüsü. Sen pis, tuttu Ah, düzellik. Son Öldü Spike'ım Öldü Ah benim Spike'ım Ah benim Spike'ım Son çıkma kaldı, beşin sonu var ya. Hayda, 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 vay delikanlı canım vay. Sen kurşunu yine mi yedin? Aaa son çıkma. What the fuck? Son çıkma. Sağ sonu kaza ama. Terbiyesiz kaldı. Ve bu kutu açacağım. inşallah bir karakter çıkar. Karakter ha karakter karakter. Karakterliğin önemlidir. Karakterliğin önemli olmasa biz seni niye aldık bura? Ay da öldür öldür öldür. Öldüm ama. Dedim de cedif cedif seyirinle öleme ya. Öf, can ne çıkmaz Gitti kupa çıktı. Böyle şey Bir dostumla öldürdüm. Tamam tamam. 12 12 bunu. Ama spike var. <laughs> Devlet et bu da. Nola diyeceğim. Nola. Nola nola <laughs> Görmüşsünüz. Siz göresiz. Siz göresiz. O ne, ne, ne. Bırak. Bak. Birinci olmalıyız ya da ikinci. Yok ben ikinci olacağım. Sonra bir kupa kalacağım. Sonra da. <laughs> Tik ve altıncı olacağım. Ben mi çatırım? Allah! Ayça! Allah ay tekinim mahvetti. Süper maktet özü en çeşidi. Ay senin ben. Ne çalması cinci ona? Cinci olmamızı cevap Esselamu Aleyküm. Ha dört sefer. Üç sefer. Tak. Çıkı tuk tuk. Ay üçüncü oldu. Üçüncü oldu. Üçüncü oldu. Ay da. da, da. Yedi. Ve. Son üç kupa nerede? Son dördüncü ama. Bundan dördüncü olabilir miyim? Bilmem. Bilir miyim? Bilmem. Olacak. Ay bas. Senin ağzımın değdi. Allah hakkı dostlar elim değdi. Ay bu la. Kutum da gitti. Moralim de düştü. Bu nedir? 18 kutu eliyelim. Ama ben 10, 20 kutu eliyelim. Deyim. Bak öyle dersin. Ay da sus tabi. Bu nedir? Tak. Gittin esalım mesela oncumu planlarken inşallah Allah'ın izniyle bir karakter çıkar. İnşallah, İnşallah. Karakter çıkar, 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 çıkar 吃吃吃吃吃！哎呀！哎呀哎呀哎呀！哼！都是这些集中式，三级别级，一级的。算勤奋，算。 son iki, son iki, son iki, son iki nefer. Cetti oradan, oradan cet. Ay da ben öldüm ne de ben ne olabilir? Son iki nefer gal ha öldüm. Öldüm birbirinizi. Yes, yes, yes. Sonunda başardık.

Übrat, bur, açmayacağımı, Allah, açmayacağımı, yagacağımı, yagacağımı, yagacağım. Dosa, bu qapı açmayacağım. Allah haqqı açmıram. Yığacam ömürdən də. Oç qutunda atsın. Açmayacağım. Dostlar, bu videom da burda sona gəlir. Belə videoların görmək istəyirsinizsə, şunu like edin və kanala abunə olmağı unutmayın. Sağ olun, sağlamat qalın.